Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AutoCAD arayüzü nasıl değiştirilir bunu göreceğiz. AutoCAD iki bin on yedi sürümü ve daha sonraları için AutoCAD Klasik arayüzünü kaldırdı arkadaşlar. Tabi eski çalışanlar daha iyi bilir. AutoCAD Klasik arayüzü daha kullanışlı, daha rahat, hızlı çalışmamızı sağlayan bir arayüz. Şimdi bu arayüze nasıl geçiş yaparız bunu göreceğiz arkadaşlar. Sağ alt kısımda bulunan Workspace kısmına tıklıyoruz. Benim burada AutoCAD Klasik arayüzü yüklü. Ben kendimi düzeltmiştim. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle Save Current As tıklıyoruz. Buraya AutoCAD Klasik, AutoCAD Class diyelim. Ben kısaltıyorum arkadaşlar. Save diyorum. Tıklıyorum. Şu anda bizim AutoCAD Classic'te. Ama tabi bu arayüzü düzelteceğiz. Normalde üç D Modeling'de, yani şu anki arayüz üç D Modeling. Biz bir tane workspace oluşturduk. AutoCAD Class dedik. Bunu düzenleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar yukarıdaki menülerin, komutların kaybolmasını istiyoruz. Bunun için şu kısımdan minimize edeceğiz. Minimize tab diyoruz. Ekrandaki komutları minimize ettik. Daha sonra görmüş olduğunuz şu ok tuşuna basıp Show Menu Bar kutucuğuna tıkladıktan sonra karşımıza File, Edit, View, Insert, Format, Tools gibi sekmeler geldi. Tools sekmesinden Toolbars, AutoCAD diyoruz. Buradan Draw komut çubuğunu seçiyoruz ve sol tarafa doğru sürüklüyoruz. Ben sol tarafta daha rahat kullanıyorum arkadaşlar draw çubuğunu. Siz de daha rahat nerede kullanırsınız oraya sürükleyebilirsiniz. Daha sonra şuradaki kısma line komutunun hemen üstündeki noktalı kısmı sağ tıklayıp buradan komut çubuklarını çağırıyorum. Dimension diyorum. Dimension'ı aldım. Sağ tarafa attım. Daha sonra draw order dedim.
Draw order hemen şuraya üste gelmiş. Dikkat etmek lazım. Dimension'ı çektik. Draw order'ı da hemen altına koyduk. Daha sonra sağ tıklıyorum. Modify diyorum. Modify da önemli çubuk arkadaşlar. İçinde mirror, offset, array, rotate gibi komutları barındırıyor. İlerleyen zamanlarda zaten arkadaşlar hız kazandıktan sonra, el alışkanlığınız olduktan sonra klavyedeki kısa yollarla hareket edeceksiniz. Sağ tıklıyorum. Layers diyorum. Layer'larımı görmek adına şu üst kısma hemen atıyorum. Daha sonra ne alabiliriz mesela? Properties. Bunu alalım. Çizgilerimizin özelliklerini burada gösteriyor. Daha sonra ne alabiliriz? Text alabiliriz arkadaşlar. Text de burada kalsın. Workspace alalım arkadaşlar. Çalışmış olduğumuz workspace'i görürüz. Arkadaşlar bu şekilde arayüzünüzü oluşturabilirsiniz. AutoCAD'i AutoCAD Klasik arayüzüne çevirebilirsiniz. Başka görev çubuğundan ne ekleyebiliriz? U C S ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu işlemlerinizi yapıp kaydettikten sonra artık AutoCAD Klasik arayüzünü kullanabilirsiniz. Sizin için ekran anlamında daha geniş bir ekrana sahip olma açısından, daha hızlı hareket etme açısından kolay bir arayüz. Bununla ilgili bir üst seviyede videolar gelecek arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.